Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. FS22'deki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öyle tavukçuklarımıza baktım dostlar birazcık. Bakalım. Ne yapıyorsun lan sen? Neyse. Tavuklara baktım dostlar. Bakalım iyiler mi, kötüler mi, bir sıkıntıları var mı, hastalık var mı falan. Tavukçuklara baktım. Besledim onları tabii ki de. Gördüğünüz gibi yemleri neredeyse full hepsinin. Koyunlarda da yemler neredeyse full. Bir tek ineklerde dostlar birazcık kuru ot falan azalmış yani. Birazcık bir yem istiyorlar dostlar. Yalan yok. Birazcık yem istiyorlar. Birazcık az para var şu an bizde. Niye az para var dostlar? Çünkü yeni bir sprey makinesi aldım. Hatırlarsanız biz bizim sprey makinesini satmıştık ve işte spreyleme zaman gelince yeni alacağız demiştik. Ve ben de aldım dostlar. Kverneland aldım. John Deere'ınkini almadım. Kverneland aldım dostlar. Ama merak etmeyin, bu Kverneland'da da John Deere'de olan şey var. Noktalı spreyleme sistemi var. Yani bu da çok inanılmaz az sprey, herbisit kullanıyor. Sadece nerede yaban ot varsa oraya spreyliyor ve yine bize çevrecilik puanından bonus veriyor bu da tabii ki de. Ve tabii ki John Deere'inkinden biraz daha büyük bir makine bu. O yüzden bunu aldım. Ben bu kanatlarını dostlar 30-32 metre aldım ama 36 ve 38 metre, hatta 42 metre kadar çıkabiliyor bu. Şu an 32 metre. Ama ileride bunu 42 metrede yapabiliriz. Hiç problem değil. Şöyle çalıştırayım dostlar, göstereyim sizlere. Diğer tarlayı ben zaten spreylemiştim. Bu tarlayı spreylemedim sizlere göstermek için. Gerçi bu tarlada varmış yaban ot. Yaban ot yoktu, <laughs> yok sandım ya. B'ye basıyoruz dostlar. Aşağı indiriyoruz bunu. Bakın bu da böyle nerede şey varsa oraya sprey atıyor sadece. Bakın dostlar çok belli olmuyor ama hani nerede varsa sadece oraya sprey atıyor. Çok şey değil. Çok güzel bir sistem yani. Benim hoşuma giden bir sistem. Ve inanılmaz az sprey gidiyor. Yani herbisit dostlar <laughs> gerçekten inanılmaz az gidiyor. Bunları ben işe salacağım. Masya burada çalışsın bunda. Masya bu arada bayağı yakıştı bunda dostlar. Mesela büyümüş tarlaları da bununla artık sprey atabiliriz ve Masya deyince ince rast takarsak mükemmel bir şekilde olacak. Güzel bir combo olacak. Çalışmayı bitirdi diyor. Nasıl çalışmayı bitirebilirsin sen? Sen nasıl çalışmayı bitirebilirsin çocuğum? Masya'yım yapma bana böyle. Yapma şunu kendine. Yapma şunu kendine be kardeşim. Sen çalışmayı bitiremezsin. Sen şu an bizi keklemeye çalışıyorsun şu an. Öyle bir şey yok. Tarla bitemez. Daha şu kadar <laughs> var anasını satayım. Sen niye yalan söylüyorsun çocuğum? He? Niye yalan söylüyorsun? Şimdi dostlar o olurken ben de diyorum ki hayvanlara, bizim ineklere bir yem mi versek, bir şey mi versek? Şöyle bakalım bir saniye, kuru ot var bizde. Ondan sonra şey var. Saman var mı bizde, bir ona bakalım. Saman da varsa biz zaten direkt yem karıştırma makinesi alıp yem yapabiliriz biz bizim şeylere. Ama saman yokmuş bizde. Bozdu. Bozdu. Evet. Sıkıntı. O zaman dostlarım artık bu sonraki hasatlardan falan saman çıkacağız ama saman bırakacağız. Samanı kıymayacağız. Saman bırakacağız ki TKT falan ineklere yapabilirim. O zaman ineklere şimdi şöyle bir yem verelim azıcık. Neyle? Valtra'da verebiliriz.
Valter'a birazcık az, çok az bir ineklerimize yem verelim ki aç kalmasınlar. Dostlar aç kalma ihtimalleri var. Unuturum ben yine, görmem falan. Aç kalır hayvanlar, öyle olsun istemiyoruz dostlarım tabii ki de, değil mi? Koyunlara zaten daha 3 tane balya var ya abi. Onlar ooo. Onlar yakında şey yapmaz. Onlar kış çıkarır bile o uç balyalı bence. Şöyle geri geri gidelim. Hop yavaştan. Valter'ın frenleri bu arada zayıf sanki dostlar bu arada. Bana Valter'ın frenleri bir tık zayıf gibi geldi ya. Niyeyse. Harbi zayıf gibi geldi. Ne oldu biraz çocuğum? Bir 10.000 litre kadar doldurursan çok tatlı olur. Tamam yeter bu kadar. İnekçiklerimize 10.000 litre yeter değil mi onlarda? Zaten 6.000 litre falan onlarda vardı. 10.000 litre biz veririz işte 15.000 16.000 litre falan olacak. Herhalde yeterli olur. Yeterli olur diye düşünüyorum. Sağ tarafa değil, aynen sağ tarafa ayarlı. Boşalt bakayım çocuğum. Bak nereye boşaltırsak dostlar öyle orası doluyor falan böyle. Çok güzel ya. Harbi adamlar yapmış. Bu arada oyunun kendi hayvan yer şeylerinde, binalarında da olan bir özellikmiş. Kendi hayvan değil, hayvan çiftlik. Yani oyunun kendi hayvan çiftliklerinde falan da olan bir özellikmiş dostlar bu. Şimdi bunu götürelim yerine koyalım. Masa işini bitirmiştir diye düşünüyorum. Dostlar bence bitirmiştir işi. Nereye koyacağız bunu? Bence bunu şuraya bırakabiliriz. Şöylecik. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Biraz şey oldu ama. Olur o kadar be. Olur o kadar be uşağım. Şimdi bırakalım Valter'i bir yere. Nerede Massey Ferguson? Massey Ferguson. Massey Ferguson işini bitirmiş mi kardeşlerim? Bitirmemiş. Şurada daha iş var. Massey Ferguson niye böyle yapıyorsunuz? Ağaca vuracak mı? Vurmadı. Güzel güzel güzel. Ağaca vurması güzel şu an. Şu an dostlarım iyi gidiyoruz. Şöyle iyi mi? Herhalde böyle iyidir. Şöyle X yapalım dostlar. Ben diyorum traktör niye gitmiyor ki <laughs> sanki düşünüyorum ama sesli düşünmüyorum. Sesli söylemiyorum yani. Abi B bloktaymış ya. Bunu nereye koyacağız peki? Bu koca makineyi. Şuraya koyabiliriz mesela. Çok mantıklı. Burada yer varmış. Bence aşırı mantıklıdır. Şöyle yapabiliriz. Ha.
Ha şöyle dostlar. Ver bakayım bana. Sal bakayım. Sal çocuğum. He. Şimdi onu bunu geçtik dostlar da. Şey nerede? Şey nerede diyorum ya. Ne yapacağız şimdi? Ben bir uyuyayım o zaman. Artık yapacak bir şey kalmadı. Bir uyuyayım. Zaten ocak falan şu an aynen. Bir uyuyayım. Fiyat yok değil mi bir şeyde? Yoktu diye hatırlıyorum fiyat hiçbir şeyde dostlar. Uyuyalım bir bakalım ne olacak. Oo, yağmur yağıyor. Tamam. Yapa doldu diyor. Yapak nerede? He, yapak nerede? Yapa nerede? <laughs> Yapağı şimdi çekelim dostlarım. Hop. Save aldı. Koyunlarımız dolmuş. Yapağı bir çekelim oradan. Kaç palet alıyor? 6 palet. Güzel. 6 palet. İyidir. 6 palet. 6 palet çok iyidir. Baya bir şeyler fiyat geldi diyor. Kumaş, pamuk falan ama. Kesin onlar bizde olmayan şeyler hepsi. Bizde olan şey hiç fiyat gelir mi anasını satayım? Bizde olan bir şeye hiç güzel fiyat gelir mi? Değil mi dostlar? Bizde ne varsa onun fiyatı düşüyor zaten. Standart. Hop. Oh, dur. Dur. Sakin. Çocuğum. Sakin. Sakin çocuğum. Yapma öyle. Heh, tamam. Koyuncuk. Ne yapıyorsun kardeşim? İyi misin sen? He? Siz niye fareye benziyorsunuz ya? Ben böyle bir koyun görmedim abi. Harbi yani ben böyle koyun görmedim. Böyle tilkiyle fare karışımı bir şeye benziyorlar böyle. Kurt falan böyle bir şey. <laughs> Değişik bir şeye benziyorlar. Şimdi belki farklı bir cinslerdir şimdi ne bileyim ben. Nereden bilsin Cemo. Dostlar aynen fiyatlara bakacaktık ya. Fiyat ne var? Süt var 6 mililitre ama o şey bozar bizi gibi geliyor bana. 2250, 2000 aynen max fiyat var ama satalım mı dostlar 6300 litre sütümüzü? Satalım mı? Bizim tanker vardı. Tanker süt alıyor mu bizim? Bu tanker süt alıyor mu dostlar? Alması lazım diye hatırlıyorum ama. Süt mü bu? Alıyor süt, tamam. Gidelim o zaman bir de süt satalım dostlar. Tüm Osan'da... Aa, biz o tankeri sattık değil mi? Biz o tankeri sattık. Bu tanker nereden peki? Ne alaka? Nereden bu tanker? Buradan mı? Kanka ben mi körüm? Yo. Kör değilim sanırsam. Nerede duruyor bu tanker peki? Hani bulamaçta falan mı olması lazım normalde? <laughs> Yok. Ben bu tankeri nereden aldım? Romoklardan almadım herhalde değil mi? Yo. Buradan mı aldım? Yo. Neredesin uşağım? Şuradan mı? Yo, buradan da değil. Değil mi? Ne bu? He aynen oymuş lan, Universal tankermiş o. Ben başka bir marka sanıyordum onu da. Universal tankermiş. Tamam, bu da süt alıyor o zaman. Bu da süt alıyor baba. Bu da süt alıyor da. Bunun içindeki suyu nereye boşaltacağız şimdi? Bunun içinde kesin su vardır. Ve kesin bu suyu boşaltamayacağız şimdi dostlar. Timosan dönmüyor. Termosanımız dönmüyor. Aman tanrım. Tak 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 tak. Gel bakayım, gel bakayım, tak tak. He he. Oy baba çok su var bunda ya. Harbi çok su var hem de. Bunu boşaltamayız ki. Bunu yere salabilir miyiz? Salamıyoruz yere de. Ne yapacağız?
Of ama ya, of ama ya. Hep böyle oluyor ya. Neden böyle oluyor? Neden böyle oluyor dostlarım? Tankeri sıfırlasak gidecek su içinden de hani. Değer mi? Yapalım mı böyle bir şey? Yani şu an kafamda o sorular dönüyor. Böyle bir şey yapalım mı diye. Suyu yere salamıyor muyuz? Suyu yere salamıyor muyuz baba? Aksi şöyle. Galiba olmuyor. O tamam, o zaman sıfırlayalım. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey baba. Süte fiyat gelmiş. Süte yalnız. Süte fiyat gelmiş kardeşim. Yapacak bir şey yok. Süte fiyat vardır. İnsan şundan çocuğum. Arkadaki şey niye gözükmüyor? Harbi bunun arkasındaki ekipman niye gözükmüyor? Ha, gözüktü şimdi, tamam. Sıfırla diyelim. Ben dostlar Tümosan'la gideyim şimdi alayım tankeri. Oradan eve geleyim, sütü dolduralım. Ondan sonra falan filan feşmeken anladınız siz. Hop tak bakayım. Tamam. Şimdi dostlar ben çiftliğe gidiyorum. Bizim inek çiftliğinden sütü dolduracağız ve ondan sonra satmaya gideceğiz. Şimdi burada sütü nereden dolduruyoruz dostlar? Şuradan mı? Sanırsam şuradan dolduruyoruz sütü. Sanırsam buradandır. Heh. Lak yok bokmuş lan bu. Ya yapma be. Lan süt dolduracağız diye bok doldurduk ya. Hay ananı satayım ya. Lan burası bok çukuruymuş. Hay git şimdi yine sıfırla. Anasını satayım ya. Anasını satayım ya. Ya dostlar bugün niye hiçbir şey görünmüyor bize ya? Dostlar görünmüyor bize bugün hiçbir şey. Şu an ne dedim anlamadınız büyük ihtimalle. Çünkü bu burada kullanılan bir tabirdir. Neyse. Ben gidiyorum yine dostlar. Yine halledeceğim. Yine geleceğim falan filan feşmeken bildiğiniz muhabbetler. Ve inşallah bu sefer süt yerini denge getireceğiz. Evet. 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 Evet geldik şimdi. Süt yeri şurada arkada mı acaba? Hop ineğin içinden geçtik, mükemmel. Sanırsam süt yeri şurası dostlar. <laughs> Çok mantıklı, süt tankeri burada zaten. He. He, doldur bakayım. Doldur bakayım sütü. Tamam, doldu hepsi. 6300 litre sütümüz var dostlar ve bu sütü şimdi satmaya gideceğiz ama nereye gideceğiz? Nereye satılıyor bu süt? En yüksek fiyat şurası. Formage de Lune peynir çiftliği diyor. Yeri işarete diyelim. Nerede orası? Ben oraya gitmedim sanırsam. Bir şey değil mi? Aynen. Yok gittim lan, tamam. Yok gitmedim lan. Aynen gitmedim. Ama yakınmış. Tümosan'ı direkt göndereyim mi oraya? Tümosan'ı oraya gönderip o arada başka işler mi yapsam ben? Ne diyorsunuz dostlar? Bence mantıklıdır. Bence very, very mantıklı. Şöyle şuraya koyayım, götüne göndereyim, gider o zaten. Hedefe ulaşılamıyor. Peki peki, sokayım hedefine seni şimdi sinir. Adam illa sinir, adam illa kanser edecek adamı. Hedefe ulaşılamıyor. Ya nasıl ulaşılamıyor hedefe anasını satayım ya? Nasıl ulaşılamıyor? Buradan hedefi görüyorum zaten, parlıyor baksana. Nasıl ulaşamıyorsun hedefe? Hedefe ulaşamıyormuş. Git bakayım şöyle. Tamam hadi ulaş bakayım hedefe şimdi. Tamam hadi hedefe ulaş sen çocuğum. O sırada da Cemo ne yapacak? Cemo daha çok fiyat kovalayacak.
Bunu da zaten satmayacağız biz. Bunlar bizim yemler falan bilmem neler. Ayçiçeği satmayacağız. Kuru ot satmayacağız tabii ki. O değil dostlar da. Mısır gevreği değil. Bal bizde var ama çok az var bizde. O yüzden değmez yani. 2-3 paket <laughs> diyecektim. 2-3 palet falan var bizde. Üzüm suyuna fiyat geldi mi baba? 5292 diyor max fiyat. Şu an 4972 gibi bir fiyat var. Yani kötü bir fiyat. Aa, bir saniye, üzüm suyunun max fiyatı zaten bugün oluyormuş. Şubat aynen. O zaman bu artacak. Tamam, şu peyniri satalım o zaman. Direkt şey yapalım. Direkt üzümü satmaya başlayalım dostlar. Çok mantıklı bence. Bence inanılmaz mantıklı. Bence böyle bir mantık ben görmedim yani. Hemen gidelim şu satalım şu şeyi. Neyse onu. Sütü satalım. Ondan sonra dostlarım gideceğiz. İnşallah üzüm suyu satacağız. Belki üzüm suyu satamayabiliriz de. Bakacağız duruma göre. Durumlara göre. Duruma göre bir şeyler düş. Onu düş. Lan niye döndün lan öyle sen? Gel bakayım. Sat bakayım sütü. Kaç para gelecek? Çok para gelmesini beklemeyelim zaten. Ya büyük ihtimalle 12.000 euro falan gelecek. 13.000 euro. Hani düz mantık. Belki 14. Evet, 14.000 euro. 1300 de bonus geldi çevrecilik puandan. Ya bir 15.500 euroya falan getirdik diyebiliriz. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi olmuştur. Evet dostlar, şimdi Tümos'u eve götürüyorum ben. Ve burada bize bir Valtra karşı geliyor. Çünkü dostlar niye? Çünkü Valtra'yı ben üzüm için gönderdim. Üzüm fabrikasına gidiyor Valtra. Bu arada bayağı hızlı gidiyor. Mükemmel. Valtra gitsin, biz de Tümos'u eve götürelim. Eve bırakalım. Güzel para geldi yine ya. Dediğim gibi 15.500 euro falan çıkardık sütten. O kadar az sütten bile. Bayağı iyi para geldi diyebiliriz aslında. Azıcık işte masraf, yakıt masrafı bilmem ne tarlaları falan çıkarmış oldu diyebiliriz. 165.000 euro oldu. Tabii yumurtalara fiyat gelince olsa yumurtaları satınca bizim çok daha daha fazla paramız olacak. Bir de şimdi üzüm suyunu falan, üzüm suyu işte meyve suyu ürettik ya. Onları satarsak iyice para gelecek. Baya baya tatlı olacak. Çok sağlam para gelecek. Zaten şu an para toplamaya çalışıyorum biraz. Para toplayacağım bir şey için bir proje var kafamda ve o projeyi gerçekleştireceğiz. Güzel bir proje dostlar. Tatlı olacak gerçekten. Gerçekten güzel bir proje olacak yani. Sadece birazcık para lazım. Yaklaşık 400-450 bin, hatta 450 bin euro kesin yani. En az bir 4, hatta ne 450 bin eurosu ya. 500 bin euro falan lazım en az. En az 500 bin euro falan lazım dostlar. Ama toplarız ya. Bozmaz bence. Bence bozmaz dostlar. Ne diyorsunuz? Bozar mı? Bence bozmaz. Şimdi ben bekleyeyim dostlar, artık bu şey gitsin. Valtra varsın oraya. Valtra oraya varınca artık görüşürüz. Çünkü şu an yapacak bir şey yok artık. Ben Valtra'yı burada bekleyeceğim. Böyle bayağı bir üzüm suyumuz var dostlar. Hem de fiyat, zaman zannedeyim ben de fiyat artsın. Çok mantıklı. Yok bu ya, bu kadar bir üzüm suyu var palet olarak. Çok kimle abartı değil ama iyi para getirir gene diye düşünüyorum.
Ben de fiyat kovalayayım o zaman o gelene kadar. Aa, ama fiyat düşüyor. Ama fiyat düşüyor dostlar. Tamam olsun ya, ne olacak? 4900 Euro'dan satsak da bence bir şey olmaz dostlar. Bence 4900 Euro'dan da satabiliriz. Zaten max 5200 oluyormuş. 5300 falan. Yani 300-400 Euro aşağı satsak bozar mı? Çok bozmaz bizi bence dostlar. Bence satalım direkt ki parayı toplayalım. Ki o projeyi ne yapalım? Hayata geçirebilelim dostlar. Tamam, ben bekleyeceğim artık. Walter gelince görüşürüz. Şu an yapacak bir şey yok. Evet, Walter'ımız da geldi dostlar. Gel bakalım Walter'cık. Şimdi. Aa, yumurta varmış lan bunda. Neyse o yumurtaları da satarız ya, ne olacak. 1,5 palet yumurta kalmış. Satarız onları da şimdi. Onlardan da biraz para gelir. <laughs> Bozmaz. Bence bozmaz dostlar. Hepsini alır mı? Hepsini almayacak ama ben aldı lan. Aa, harbi aldı lan. Vay anasını. Tamam, mükemmel o zaman. Gidelim. 1400 litre yumurta var. Bir de 9500 litre üzüm suyu var dostlar. Bu arada ben üzüm suyu aynı yere satıyor değil mi? Aynen aynı yere, tamam. Bakalım toplam bundan nasıl bir para koparacağız dostlar. Bence güzel para çıkacaktır diye düşünüyorum ben şahsen. Tatlı bir miktar para çıkar gibi gözüküyor. Ver gazı Walter'cığım. Hadi ulan sen bari güçlüsün ya. Yapma bunu kendine. Bak <laughs> Kubota yazıyor burada bende. Her yerde Kubota yazıyor ya. Her yerde Kubota DLC'nin afişleri var oyunda. Niye bilmiyorum. Gerçekten her yerde o afişlerden var abi. Şimdi dostlar şöyle yapalım. Satmaya başlayalım. Heh, tamam. Satalım bakalım. İyi para geldi gibi ya. Bir şey değil mi? İyi para geldi. Tabii bir kısmı yumurtadan geliyor ama. 50.000 falan geldi. 4500 de şeyden bonus geldi. İşte tam 55.000 falan diyebiliriz. Aynen. Tam 55.000 euro. Kazandık buradan da az para değil. İyi para. Şimdi yumurtalara da fiyat gelince biraz daha yumurta üretince biz. Yumurtaları da sattığımızda dostlar bence 500.000 olmaz ama bir 400 binlere yaklaşacağız gibi gözüküyor dostlarım. Ben öyle görüyorum işi. 400 binlere yaklaşacağız gibi gözüküyor. Şimdi bunu ben dostlar eve göndereyim. Bu eve gitsin. Hop. Hadi bakayım şöyle eve gitsen bakayım çocuğum. Ve dostlar videoyu da burada bitirelim artık diyorum ben. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bu arada dostlar Twitch'ten canlı yayınlara başladım artık biliyorsunuz. Yani ya da bilmiyorsanız öğrenmiş olun. Twitch'ten canlı yayınlar yapıyorum. Her akşam Twitch'te canlı yayın oluyor. Yani bir sıkıntı çıkmazsa, bir işim çıkmadıysa o akşam. Her akşam dostlar Twitch'te yayındayız. Saat akşam 9 civarında başlıyor. 8 olur, 8.30 olur, 9.30 olur ama genelde 9 civarı, 9 gibi başlıyor yayınlar Twitch'te. Twitch kanalımızın linki aşağıda açıklamada olacak. Twitch'ten takip etmeyi unutmayın dostlar. Çünkü artık canlı yayınlar sadece Twitch'ten olacak. Videolar sadece YouTube'dan, canlı yayınlar sadece Twitch'ten olacak. Öyle bir sistem düşündüm. Öyle bir sisteme geçtik dostlar. Böyle videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.